Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cansu Kuş. seksen beşinci bölümde Yalı Çapkını'nı anlatacağım. Önce kanalıma sonuna kadar izleyin. Abone olun ve beğenmeyi de unutmayın. Yalı Çapkını'nı çok sevmiyorum ama bazı insanlar yorum yapıyor anlatır mısın diye. Anlatacağım mecbur, ne yapayım. Çünkü Ferit ve Seyran'ın sürekli hikayelerinden sıkıldım. Ya sanki böyle kendimi zorla izliyormuşum gibi hissediyorum. Bahar dizisini de izlemedim ama Devran'ı izledim. Devran biraz aklımı açıyor diyebilirim. Aslında YouTube'da ilerlemek ne biliyor musun? Sevdiğin böyle iş yapmak, beğendiğin iş yapmak ve sürekli istikrarlı olmak, devamlılık olmak. O zaman çok iyi yerlere, güzel yerlere gelebiliyorsun. Seyran ve seksen beş, Seyran dedim. Yalı Çapkın seksen beşinci bölümde yine onlar bir işbirliği yapıyorlar. Bir takı falan tasarlıyorlardı ya. sekseninci bölümde falan hatırlarsanız. Onu devam ettiriyorlar. Sonra işbirliği yapacakları adamlara gösteriyorlar. Ferit diyor ki ben zaten diyor sizin bize iş vereceğinizi bildiğim için diyor gazeteli, gazetecileri çağırdım. İzniniz olursa onlarla hani işbirliğimizi açıklayalım diyor. Sonra Seyran diyor ki aa diyor emin miydim falan diyor. Orada bir cilveleşiyorlar. Sonra e, Halis Ağa Abidin'i kabul ediyor. Yani sen benim diyor yeğenimsin, gel otur diyor. Sofrada hep beraber yemek yiyorlar. Güzel güzel konuşuyorlar. Daha sonra neler? Final olmasını istiyorum. Lütfen artık final yapar mısınız? Çok sıkıldım sizden. <laughs> Teşekkürler. Size seksen beşinci bölümünü çok minicik kısa bir kısacık olarak anlatacağım. Çünkü onu izlemekten çok yoruldum. Ve ben onu izleyince gına geliyor bana. Gerçekten gına geliyor. Yeni konular ve yeni keşifler yapmam gerekiyor kanalım için. Tekrar tekrar gelişmem gerekiyor. Çünkü sanki zihnim çöp kovasıymış ve sürekli oraya çöp atıyormuş gibi hissediyorum. Biraz bunaltı geliyor. Eski şoförle kırıştırdıktan sonra onun bebeğini de gidiyor Orhan'a kakalamaya çalışıyordu. En sonunda da kan testi, testlerini verdikten sonra Orhan'ı yakala-, yakalanıyorlar. Diyorlar ki ben diyor hemşireyi görmeye geldim diyor. Hani bir kadın bayıldı falan, hemşireyi çağıracaktım diyor. O yüzden diyor. Neyse. Sonra bunu Gülgün de o adamla konuşurken yakalamaz mı? Kendine diyor dikkat et diyor. Korhanlısın artık diyor. Onunla bununla konuşamazsın diyor. Daha sonra da sürekli ifakat. Hatta İfakat'ın bu tavırları herkesin çok hoşuna gitmiş. Bir böyle hani bu sezondaki bölümü yani karakteri biraz farklı olduğu için Betül'le uğraşıyor. Diyor hani annen diyor çıkarmam istiyorsan hani bebeği diyor bana vereceksin ve gideceksin diyor kadına. Kadın da sinirleniyor tabii, nasıl yapabilirsin? Hani nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin diyor. Orada kadına tartışıyorlar. Sonra gidiyor bu da evlilik sözleşmesini Orhan İfakat'a inat imzalıyor ve Orhan'la aralarını daha iyi tutmaya çalışıyor. İfakat da yine Orhan'ın beynine, zihnine bir şeyler, tohumlar muhumlar ekiyor.
Onların olayları böyleydi. Halis Ağa da artık Abidin'i kabul ediyor ve gel diyor, otur diyor. Hatta onu şirkete de davet ediyor. Sonra şirkette yeni anlaşmalar yapıyorlar. Seyfer. Onlar yeni çizimler falan yapıyor. Durumları <laughs> düzeltmeye çalışıyor. İfakat da diyor ki artık diyor birileri diyor şirketi ve zenginliği düşünebilir mi? Elimizden her şey gidecek diyor. Filmin en komikleri onlar olabilir açıkçası. Dizinin bölümleri bu şekilde ilerliyor. Anlatacaklarım size böyle. Başka zaten Seyfer de böyle araları düzeltmeye çalışıyor. Diğeri de yolladıktan sonra hmm, ilişkileri daha iyi oluyor. Daha mantıklı oluyor ama bu yılın sonunda herhalde final yaparlar bir tane çocukla diye tahmin ediyorum. Minik minik bir Korhancık bulurlar diye tahmin ediyorum. O şekilde gidiyor yani. Çok anlatmayı da sevmiyorum ama devamlılık olsun diye bu kadar anlatmak istedim. Beni takip <laughs> ederseniz sevinirim. Aklıma yeni şeyler geldikçe de paylaşacağım. Bu kadar.